Herkese merhaba arkadaşlar, herkese selam. Bugün sizlerle birlikte değişik bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere P K X D'ye Paskalya güncellemesi geldi ve görmüş olduğunuz gibi böyle. Ama benim dikkatimi bir şey çekti arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi dörtte arkadaşlar çiftlik güncellemesi geldi. Ve arkadaşlar yani Paskalya güncellemesiyle çiftlik güncellemesi tıpatıp aynı. Kesinlikle. Yani Özgür Seyir'in bir çiftlik güncellemesi videosunu izleyin. Arkadaşlar burası kesinlikle tıpatıp aynı. Yani sadece belki bu başka bir yerdeydi falan ama bakın çiftlik güncellemesinin şeyini bile getirmişler. Yani bayağı ilgimi çekiyor. Çok değişik. Yani şu yol bile aynı. Yani görmüş olduğunuz gibi. Yani diyorum belki P K X'de çiftlik güncellemesiyle bunu mu aynı getirdi ya da e, evreni nasıl yapabileceklerini bulamadılar ya da çiftlik güncellemesine benzer getirdiler diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Ya da dediğim gibi e, çiftlik güncellemesiyle Paska, Paskalya güncellemesini birleştirmişlerdir. Yani gerçekten arkadaşlar çok değişik. Bu arada bunu ilk ben çektim arkadaşlar. Eğer çekmek isterseniz K R koyarak, ismimi koyarak çekebilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten çok değişik. Ben de nedenini bilmiyorum. Dediğim gibi böyle olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin bu düşünceler hakkında yani düşüncelerinizi de böyle şeylerden. Benim düşüncemi sorarsanız gerçekten çok ilginç. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. P K X D neden bunu yapar ki? P K X D hiç böyle bir şey yapmaz. Yani sadece her yıl güncelleme getirir ama yani en azından bir derdi arkadaşlar. Yani spoiler'da da verirdi e, şey çiftlik güncellemesi gelecek. Bence bu da çiftlik güncellemesidir arkadaşlar. Çünkü bana benziyor. Bakar mısınız? Burada bile çiftlik güncellemesinin eşyasını koymuş. Mesela bu da arkadaşlar çiftlik güncellemesinden de. Bence P K X'e yani bakın bu da çiftlik güncellemesinden. Arkadaşlar bana düşüncemi sorarsanız bence P K X'de güncellemeleri birleştirmiş. Gerçekten yani düş, bakın birleştirmiş yani yollar bile tıpatıp aynı. Sanki bildiğiniz çiftlik güncellemesindesiniz. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.